Nerede kaldı bu kız?
Biz geldik.
Ah, demek onu buldun. Hoş geldin Tuna.
Selam Dudu. Aa, köpek mi besliyorsunuz?
Hı?
Babam ayol, hatırlamadın mı?
Münasebetsiz, lafa bak.
Ne zamandan beri köpek?
Beni aldattığı ve onu boşadığım günden beri aşağı yukarı 2-3 sene oluyor.
Tuna Bey de bir zamanlar kızımı aldatmıştı ama Betüş ona böyle bir şey yapmadı.
Karıştırma o meseleyi. Buna pişmanım Dudu.
Pişman mısın? Yoksa onu hala seviyor musun?
Seviyor, seviyor. Yolda bana her şeyi anlattı.
Evlenmiş, üzüldüm.
Ha, üzülmene hiç gerek yok, hiç gerek yok. Hiçbir şey için geç değildir. Seninle biraz konuşursak ve kafa kafaya verirsek bakarsın her şey bir anda değişebilir.
Ah Dudu ah, hiç akıllanmayacaksın.
Afiyet olsun.
Sağ ol canım.
Dur canım, dur.
Aman.
Bırak.
Sağ ol Firuze. Ya, ne o? Abin kalkmadı mı hala? Uyuyor mu?
Yukarıda süsleniyor. Tuğçe ders çalışmaya gelecek ya.
Hayatım iyi de ben çayımı içip hemen çıkacağım. Yani işe geç kalıyorum. Ona harçlığını verecektim. Haftalık harçlığını.
Ben alayım baba. Nasıl olsa o da bana verecekti.
Nasıl yani, anlamadım.
Özel bir durum. Öyle anlaştık.
İyi mi? Özel bir durumsa tamam o zaman. Anlaşmanıza saygı duyuyorum. Al bakalım. He, al. Bu senin, bu da Cem'in, tamam mı? Bana bak. Sana emanet, ona göre bir şey olmasın paracıklara, tamam mı?
Ay! Ay! İnanamıyorum, yanıyor. Ay, ver şöyle. Hop. Gel, gel çabuk çabuk.
Firuze abla, babam neden her sabah aynı şeyi yapıyor?
Çok sakar da ondan.
Onu benden almasınlar bize, bulaşmasınlar, arayıp sormasınlar, kıskandırıp durmasınlar. Ben ona resmen aşığım. Hem ilk hem sonmuş gibi, en güzeli oymuş gibi, bunca yıl beklemiş gibi, beklediğime
Sadık, hiç dikkat etmiyorsun.
O.
Yani kaçıncı oldu anlamıyorum.
Maşallah beyefendi, maşallah. Şimdi anlaşılıyor kokularımın neden bu kadar çabuk bitti. Lütfen müsaade eder misiniz? Yanıyor babanız, yanıyor. Pantolon değiştirecek.
Ay baba gene mi çay döktün ya? Nasıl görünüyorum Betüş?
Çok yakışıklı. Tuğçe seni böyle görünce her gün bize ders çalışmaya gelecek. Dur Sadıkçım, hayatım.
Abi şunu biraz daha sıkamaz mısın? Burnumun direği kırıldı.
Demek oraya kadar geliyor.
Ay evet.
Firuze Hanım, kapıya bakar mısınız?
Bana bak Cem, alırım şimdi seni ayağımın altına. Zaten canım burnumda.
Tamam Firuze ablaya kızma, ben bakarım. Hoş geldin Tuğçe.
Merhaba canım. Girebilir miyim?
Memnuniyetle.
Merhaba Tuğçe. Tokaların ne kadar güzel. Sağ ol Ceren, Cem'in hediyesi.
Sussana be.
Merak etme abi, haftalığını babamdan peşin olarak aldım. Susacağım.
Ben hemen çıkıyorum hayatım. Seni de bırakırdım ama çok geç kalırım.
Aa, sorun değil tatlım, ben kendim giderim.
Tamam canım. Bu... Aa, Tuğçe merhaba, nasılsın?
Daha önce tanışmış mıydık?
Hayır ama Cem sabah akşam senden o kadar çok bahsediyor ki seni tanıyor gibiyiz artık, değil mi? <laughs>
Ay ne kadar şakacısın Sadıkçığım. <laughs> Biz bu sabah Cem'le ders çalışmaya geleceğini biliyorduk da onun için öyle söyledi. Tekrar hoş geldin Tuğçe.
Seninle uzun uzun konuşmak isterdim Tuğçe ama ne yazık ki işe geç kalıyorum malum, biliyorsun değil mi? Eğer akşama burada olursan bol bol laflarız. Anlaşıldı mı? Ha bu arada oğlumu sakın üzme. Çok bozulurum ona göre. Hı? Hoşça kalın çocuklar. Hoşça kal tatlım.
Ne kadar değişik bir ailem var.
Ben senin montunu alayım.
Ya bari.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.